Kolanın formülünü buldum. Kola çayı. Doriş bak, kola.
Kola.
Zeytinli kekik. İnanamıyorum.
Ananas nane.
Evet, limon kekiği. Kokla. Kokla bak. Limon kekiği. Merhaba.
Merhaba.
Bugün nereye geldik?
Bugün Antalya'da bir çiçek serasına geldik. Şimdi bahçe için çiçek alacağız, sebze alacağız.
Ee, bahçemizi güzelleştireceğiz. Dora'nın da en sevdiği renkli renkli begonviller, güller. Evet, Dora begonvilleri çok seviyor. O yüzden şimdi ilk olarak begonvil bakmaya geldik. Teker teker bütün seraları gezeceğiz. Siz de bizimle birlikte eşlik ederseniz seviniriz.
Böyle ne renk alalım? Bak her renk var.
Sen ne renk istiyorsun anneciğim? Renkli mi istersin, beyaz mı istersin? Bak böyle pembeler, fuşyalar var. Dorişko, hangisinden istersin aşkım?
Bu güzel mi?
Güzel diye evin içine alıyorlar mesela. Hani çok aşırı güneş almıyor, biraz koyu kalıyor. O zaman yapraklarını hızlıca döker. Çok sulanırsa, hani çok su da yapraklarını hızlı döküyor. Biraz toprağının kuruması lazım.
Doriş de burada. Doriş de burada. Bak bakalım. Güzel mi? Bu renk mi güzel? Bir bak bakayım, bu renk mi güzel? Yoksa bu renk mi güzel? Hangisini alalım? Bunu mu beğendin? Bunu babası bunu beğenmiş Dora. Ben de zaten niyeyse bunu beğenirsin gibi düşünmüştüm. Evet, bunu <laughs> beğenmiş. Dorişkom geliyorum anneciğim ben de. Siz gelin.
Burada da sardunyalar var. Her renk var tabii.
Şöyle rengarenk. Yani insan bu çiçeklerin hepsini almak istiyor tabii. Hangisini alsak karar veremiyoruz.
Yani sardunya dayanıklı. İster misin, alalım mı? Pembe mi alalım, kırmızı mı alalım Doriş?
Hangisini istersen?
Pembe, değil mi?
Evet, çiçek önerilerinizi bekliyoruz. Çok sıcak iklime göre olan çiçeklerden önerirseniz seviniriz.
Burada da papatyalar var.
Sarı papatya bak Doriş, bunlar senin gibi. Anneciğim, Doriş'e çok sıcak geldi Sera. İçerisi gerçekten çok sıcak. Doriş bitti bitti burada.
Bu lavanta mı?
Ha, bu güzel.
Yok. O çok şaşıracaksınız ama adaçayı.
Adaçayı mı?
Gerçekten mi?
Evet, adaçayının çiçekli olanı.
Bu peki nasıl alan seviyor?
Ya bu, bunlar da çok yıllık bitkiler.
Güneş, gölge.
Hani uzun süre yaşıyorlar. Yaprağı içilmeyen bir adaçayı bu. Sadece çiçekleri var böyle.
Kokla bakalım Doriş, güzel kokuyor mu? Beğendiniz mi?
Of, evet.
Kokuyor mu gerçekten? Ay kokla. Aa, gerçekten çok güzel kokuyor. Bundan da alalım o zaman. Doriş bunu beğendi abisi.
Bunu beğendin mi? Çok mu beğendin?
Evet, bunu çok beğendi.
Bak, bu yalancı vanilya çiçeği diye geçiyor. Meyvesi olmuyor, sadece çiçek açıyor. Vanilya ağacının meyvesi. Olmuyor ama. Latince ismi de Heliotropium arborescens diye geçiyor.
Aa, biz <laughs> zor söyleriz.
<laughs> Bunlar, bunlar da öyle geçiyor.
Bunlar da ithal karanfiller. Değil mi? Bunlar çiçekçilerdeki kesme karanfiller. Kokmuyor ama çok güzeller.
Bunu toprağa eksem olur mu?
Tabii ki.
İlla hani sar.
Yok yok. Zaten yayıcı bir bitki.
Şimdi şöyle bir şey var. Aslında seradaki bütün çiçeklerden alınmıyor. Çünkü oteller ayırtmış çiçekleri. Her serada bir otelin ya da belediyenin çiçekleri var.
Evet.
O yüzden sadece belli başlı birkaç çiçeği alabiliyoruz. Onun dışındakileri sahipleri var. Alamıyoruz. Neler aldık?
Ha işte karanfil, adaçayı, zıvırırt neydi o?
Lobelia.
Lavelia.
Bunları sen mi aldın şimdi Doriş? Bu çiçekleri mi aldın sen?
Ben de öyle.
Hadi götür bakalım. Otur sen de.
Uhu, çiçekçi kız Dora geliyor. Vay Doriş, sen çiçekçi mi oldun? Ay ne kadar güzel, çiçeklerin üstüne bindi gidiyor Dora. Evet, içeride yağmur var.
Böyle her renk olandan veriyorum.
Sera bakın.
Ver ver.
Sera sulanıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama
Bunu ayırayım mı ben?
şu anda bütün sera sulanıyor. Doriş gel biraz serinleyelim şurada. Gel. Biz de sulanalım azıcık. Oh, hazır gelmişken sulanalım.
Yağmurda.
İyi geldi mi su? Biraz kendine geldin mi? Ah çok güzel. Yalnız şu azıcık serinlik bile buraya geliyor. İyi geldi. İçerisi inanılmaz sıcak, inanılmaz. Yani serada çiçekler niye açıyor belli oldu. Beni de koysalar <laughs> seraya ben de açabilirim.
Karışık nane. Onun ilerisinden ananaslı nane.
Bu mu nane?
Ya hepsinin bak kokusu çok farklı ya.
Evet, o Morocco.
Evet, yeni bir seraya geldik. Şimdi burada nane, kekik falan alacağız. Ama nanenin bir sürü çeşidi varmış. Şimdi hepsini sizler için tek tek deneyeceğiz. Koklayacağız. İçerisi inanılmaz keskin bir koku var burada. Çok güzel kokuyor.
Karışık derken karışık. Kişniş mi? Of bu da çok güzel.
Bu İngiliz nanesi. Şöyle bir kokusunu. Oh çok güzel kokuyor. As nanesiymiş. Bu az kokuyor. İngiliz olan çok kokuyordu. Şimdi sizler için naneleri, bir sürü çeşit nane var burada. Hepsini tek tek kokluyorum. Bakalım. Bu. Ah! Bu ne?
Bir şey bu, ne bu? Zeytin. Zeytinli nane mi? Gerçekten. Ha? Kekik mi? Zeytinli kekik. Aa, evet, ben buna ekmek banıp yerim. Çok güzel kokuyor. Gerçekten çok değişik. Zeytinli kekik. Aa, şu an şok içerisindeyim. Gerçekten şuna ekmek banıp yiyin yani. Zeytinli kekik, bundan mutlaka ne yapıp edip bulup kokusuna bakın. İnanılmaz güzel. Yani siz biliyor muydunuz bilmiyorum ama ben ilk defa duyuyorum ve çok çok şaşırdım. Çok da güzel. Evet, şimdi bunlar Melisa çayı. Doriş bir koklayın bakalım. Doriş beğendin mi kokusunu? Güzel mi? Şimdi bir şey diyeceğim. Burada da bir çiçek var. Bu ne biliyor musunuz? Söyle Bora, neymiş bu?
Ananas nane.
Limon. Bu da mı kekik? Evet. Limon kekiği. Doriş, limon kekiği. Evet, limon kekiği. Kokla. Kokla bak. Limon kekiği. E bundan da alalım. Şu an ne görmeye gidiyoruz? Kola çayı. O benlik. Ben onu istiyorum, kola çayı. Çok heyecanlıyım. Kola çayıyla tanışacağım.
Kola.
Bu şey vardı eskiden değil, şimdi de var. Jelibonlar var kolalı. Ah.
Aynı onu.
Hmm.
Aynısı. Bunu nereye yeme?
Bunu sıcak suya demleyip
Ondan da.
Alalım, çok güzel.
Sen demliyorsun, öyle içiyor musun?
Kola çayı. Ben onu dolaba koyayım, soğuk içerim.
Soğuk.
Favorin hangisi? Bir sürü şey aldık. Favorim bu bahçeden.
Favorim şu zeytinli kekik ve kola.
Kekik. Evet, o efsane. Kola, evet ya. Eve gider gitmez kolayı deneyeceğim, sizin için içeceğim hemen. Oh, çok sıcak geldi. Biraz burada Dora ile yıkanıyoruz. <laughs> Çok güzel. Sera gezerken size tavsiyem, sulanan bir sera varsa mutlaka içine girin. Bir serinleyin. İstanbul'da olunca kekiği gidiyorsun marketten poşet içinde alıyorsun. Buradaysa saksısında ister naneli, <laughs> ister zeytinli. Nasıl istersen iste. Dalından alıyorsun. Yemek için dalından koparıp yiyorsun. Süper. Sonra bir kez daha dedim ki iyi ki Antalya'ya gelmişiz. Evet, çiçekleri aldık. Eve geldik.
Şimdi ekeceğiz Dora ile beraber.
Dora çantasına doldurmuş çiçekleri zaten. Şimdi nereye ekeceksin, karar verdin mi?
Her yere ekeceğim. Şu pembeleri şuraya dikelim mi bu alanı? Olur. Şey de begonvil de pembe.
Evet, Dora'nın begonvili.
Sonra sebzelerimizi şuraya bir bostan hazırladım. Oraya dikelim.
Tamam, bakalım, göster.
Bu aslan ağızlarını buraya düşündüm. Burası iyi mi Dora? Bu alana da kekikleri, naneleri, salatalığı, mısırları da buraya dikeriz Doriş. Sulama sistemini de çektim.
Buraya bir şey yapacak mısın?
Buraya tavukları düşünüyorum. İleride tavuk alınca onu ayırdım.
Burada üzümün var galiba.
Bu sene bayağı bir üzüm verdi. Evet. İnşallah dökmezse üzüm yiyeceğiz.
Doriş'im, sen de bu çiçekleri mi dikeceksin anneciğim?
Bunları dikeceğiz. Şu flamingonun oraya da dikelim Doriş.
Yardım ediyor musun anneciğim sen de babaya? Evet, yaşasın. Dora ekecek o çiçeği.
Bunu da sen ek Doriş. Heh. Koy böyle yanına.
Koy bakalım. Aferin prensesime.
Bunları böyle bahçeye dağıtacağım işte.
Usta nasıl gidiyor?
Sıcak.
Sıcak. Kaç tane diktin?
Beş.
Bugün biter mi hepsi sence?
Zor.
Sıcak mı? Evet, gitmeden önce ben aslında en çok çiçekleri merak ediyordum. E, hangi çiçekleri alacağız diye ama hiç beklemediğimiz bir şekilde kekik aldık. Zeytinli kekik ve şu anda ben en çok onun yerini merak ediyorum. O nasıl olacak? Tutacak mı? Büyüyecek mi? Tadı nasıl olacak? E, en çok onu merak ediyorum. Bir de tabii e, kolalı çayı merak ediyorum. Kolalı çay güzel olursa bekliyorum hepinizi kolalı çaya.
Doriş, beş tane saksımız kaldı. Nereye ekelim bunları? Buraya ekelim mi ister misin?
Buralarım çiçekler mi kaldı?
Bunlar kaldı. Köşeye ekeyim diyorum. Oraya çilekleri ektik.
Çilekler var.
Domates.
Domatesler var. Bu domates.
O da domates. Salatalık, biber, patlıcan, kabak.
Doriş, anneciğim ne diyorsun? Ekelim mi oraya aşkım? İster misin? Orada olsun mu?
Yanında olsun değil mi hepsi?
<laughs> Evet tamam o zaman. İçeri dikelim o zaman. <laughs> Evin içine dikelim.
Evin içine dik. Doriş'in yatağının kenarına dikelim.
Olur mu? Yatağın kenarına mı? Olur mu yatağın kenarında?
İstersen çileği koyarız oraya. Çileklerimiz kızardı.
Aa, daha ekmeden çıktı.
Hmm. Burada sebze bahçesi. Her şey var.
Oo, hepsini ekmişsin.
Köri, maydanoz, kekik, fesleğen, dereotu, marul, nane. Nane üç çeşit. Üçünün de tadı farklı, kokusu. Mısır ektim.
Ama mısırlar da bayağı uzamış.
Renkli mısır.
E, bahçeni kısmetse ne zaman gezdireceksin bitmiş halini artık?
Ha, bir sonraki videoda hazır olur bahçe. Çok az kaldı. İnce detaylar. Onları da hallettikten sonra bitiyor.
Evet. O zaman beğendilerse beğen tuşuna basıp
Abone olmayı unutmayın.
iyi günler. Hoşça kalın.
Görüşürüz.